Yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün size beraber Mobile Legends oynayacağız. Sahur vaktinde video çekeceğim demiştim önce Brawl Stars oynayarak. Hemen oyunumuza başlıyoruz. Ne oynuyoruz? Bugün Mobile Legends oynayacağız. Hadi bakalım. Mobile Legends e, Türkiye'de çok oynanan oyunlardan bir tanesi. Ben de dedim yükleyeyim oynayayım dedim. Uzun zamandır yüklü oynamıyordum. P U B G Mobile, Brawl Stars videoları geliyordu. Şimdi Mobile Legends oynayalım. Hepsinden ayrı ayrı atmaya çalışacağım. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Sahura böyle bir video geçeyim dedim. Hemen benim karakterim var. Hanzo. Çok güzel bir karakter. Böyle görünmezliği var falan filan. Çok iyi işe yarıyor benim için. Ya değişik gülmesi var ama olsun yine de. Yani biraz sesini kısalım oyunun. Benim sesim biraz daha yüksek çıksın. Yoksa oyunun sesi daha çok çıktığından sesim anlaşılmıyor. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım oyunumuza başlayacağız birazdan. Biraz uzun sü- sürebiliyor. Benimki Akuma Ninjası, Sadist Mentor, Ölümsüz Kral, Soluk Hayalet. Hmm, bende bu var. Biraz, biraz oyuna girmesi zor biraz. Ben de dedim ki sahur vakti az kalmış sahura video çekeyim dedim. Evet, kırmızı takımız biz. Şimdi ekranda mavi görünüyor ama alt kısım, kısım kırmızı, aslında üst takım, üst yer mavi. Yoksa ekranda bizim görüntümüz mavi sadece. Yoksa biz kırmızıyız şu an. Yalnız karşı takımdan görmediğim bir kişiler var, iki kişi. Birisi Helcurt, birisi Franco. Hilda'yı gördüm herhalde. Zaten Mia var. Mia'yı biliyoruz. Balmond'u da biliyoruz. Hanzo güzel bir karakter. Görünmezliği falan var. Çok iyi. Yani Brawl Stars'taki Leon gibi. Çok iyi. Biraz ona geç başlıyor. Yani o sıkıntı var. Aynen, biraz sesi yüksek çıkabilir. Biraz. Çok sesi çıkıyor yani. Çok bile yaptığında çok sesi çıkma oran, bir dakika. Çok sesi, sesi çıkma oranı yüksek oluyor.
Oo, bir tane baltalı var. Şimdi sen bittin agacım. Ama biraz daha iyi öldürmemiz lazım onu. Şöyle dikenimizi attık. Brawl Stars, P U B G Mobile, Mobile Legends videoları sık sık gelecek. En çok videoya Brawl Stars gelecek. Ama gene de Mobile Legends atmaya zamanım olacak. Gelsin. İndirebilir miyim ben bunu? O bu benden güçlü ya. Ama indirebilirim bunu. Aynen indirdim. Çok iyiydi. Çok iyiydi bu. Yenilenmeye bastık şimdilik. Hop şuraya koy dikeni. Dikenle biz ölmüyoruz. Çünkü bizim dikenimiz olduğu için ölmüyoruz. Şuradan bir saldıralım. O tamam. Hop tamam. Evet, orta kıvamda çok e, saldırı altındalar. Şurada bir tane diken. Siz gidin abi önden. Önde aha okçu da geldi. Bu okçu çok iyi vuruyor arkadaşlar. Yani feci bir şekilde vuruyor. Şimdi bir sol tarafı savunamam. Çok kötü. Benim için çok kötü oldu bu olay. Şuraya bir diken atayım ya. Abi çok pis vuruyor bu okçu ya. Lan vurma ya. Heh, geldi bir kişi şükür. Hepsi bir yerde uğraştığı için bizim takım pek şey yapamıyoruz. Şu da gelmesin be. Lan gelme ya. Güçlendirmem diyor ki güçlendirme olsa güzel dalarım. Ruhum dalıyor benim. Yoksa ben dalmıyorum. Vay be, tank kaçıyor. Tank mıydı bu be? Tank da var oyunda. Bu tank olabilirdi bence. Ha, güçlendirmem de doğdu. Şuraya bir pusayım. Pusmak çok önemli burada. Bakın şimdi iyi bakın. İyi izleyin. Şimdi bunu nasıl vurdum? Oo, iyi çıktı adam. Yani vuramadım. Kusura bakmayın. Ne yapalım? Ah be. Gelme abi, gelme lütfen. Seni bir dikenleyeyim. Yalnız bu adamlar şimdilik güzel vuruyor agacım.
Hayır be, hayır be, hayır be, lütfen. Tamam. İndirdik. Şimdilik indirdik. Güzel indirdik. Bazı sorun oluyor burada. Bir dakika. İşte telefondan aradığım için şeyi zor yapıyorum. Lan ne kadar canım az. Bir üste ışınlanayım. Üste ışınlanma var bunda. Mesela oradan doğuyorsun, oraya gidiyorsun. Üç kişi öldürdüm. Yani sol tarafa pek etki veremedim. O yüzden başka tarafa gitmek lazım. Dur bir dakika. Hemen sol taraf, o taraftan bir yere gideyim. sekiz dört. Bu oyunda e, bayağı öldürmen lazım mesela puan alması için takımın, yani şey de önemli. Yıkmak. Bir dakika hemen. Dış gül enerjisi diyor. Hmm. Elektrikli bizim iyi vuruyor ha. Şunu öldürmem lazım. Kaçma. Ya nasıl, nasıl kaçtı gördünüz mü? Yıldırım gibi kaçtı bildiğin ya. Tebrik ederim adamı, çok iyi kaçtı. <laughs> Hemen şunu da şu dikeni. Allah. Biraz yanlış noktaya koyduk. Abi nasıl karanlık oldu? İlk defa görüyorum ben böyle şeyi. Vur abi şuna ya. Vur vur vur. Öldürdüm tamam bunu. Bunu öldürdüm. Çok güzel. Oh, çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi bunu öldüreyim. Çabuk öldür. Çabuk çabuk çabuk. Şuraya bir diken at. Şuraya bir güçlendirme. Çok iyi. Tamam. Kuleyi alabilir miyiz acaba? Yani iyi yine de. Tamam, daha fazla kan vereceğiz sana. Daha fazla kan istiyormuş. Şuraya bir diken daha. Bayağı diken verdik be. Tamam. Artık oyun bizde. Ya, oyun bizde derken şuraya kuleyi öldürdük. İyi. Ah be, çok kötü.
Hayır hayır hayır, kaçayım lütfen lütfen kaçayım. Öldüm, evet belli öldüm. Ya benim normal halim de o ruhum öldürüyor onu ama gerçek halim de onu öldüremiyor. Yani yanında olduğu için. Bu oyun bayağı uzun sürüyor ya. Ama fark ettiniz mi, sağ tarafa çok iyi etki verdik. <coughs> Helal ya, şükür siz de görün. Ah, şimdi ortadan hasar vermem lazım. Şimdi sol tarafa da hasar verdik. Sağ tarafı zaten boş. Yani boş derken yani gene iyi gidiyorlar ama ortaya ben katkı vermezsem kötü. Normalde ben de sol taraftan gitmek isterim. Şimdi şunları öldürelim. Gelin bakalım. Hop tamam. Bittiler bunlar. Hoppa. Hop. Yalnız ortaya da iyi hasar vermez, vermemiz lazım. İyi dikenliyorlar onları. Mükemmel. Ona be. Abi bu bizi ya bak, bu bizi kör ediyormuş demek. Nasıl vurdu be o? Helal olsun, yemin ederim çok iyi vurdu. Hanzo'yu pert etti. İşte bu karakterler bizde olmadığı için çok level'da kasamıyoruz. İşte ölüyorsun, çok zor bu oyun. Ya bir de uzun süreli. Çok da uzun süreli. Ha, burada bir arkadaşımız ölmüş. Ama sol tarafa da çok iyi hasar veriyoruz. Bizim takım çok iyi oynuyor be. Ben mi kötü oynuyorum? Ama yok, kötü de oynamıyoruz. dört kişi öldürdük. İki, iki kere mi ölmüşüz? Allah Allah. Oo, Balmond. Sen ne yaptın be? Yalnız Balmond yıldız oyuncu seçilebilir. Helal olsun adama, iyi oynuyor. Aslında sağ taraftan gideyim ya ben. Doğru. Şimdi sağ taraftan gideceğiz. Eğer sağ taraftan minyonlar geliyor şu an. Minyonlar önden gitsin. Yalnız Lord gelmeden bile aldık. Lord da şöyle olur. Büyük, eğer onu katledersen zor katlediyorsun. Oyunu alman daha kolay oluyor. Şimdi minyonlar gelsin. Gelmesine az kaldı artık. De gelin siz de ya. Şimdi iki saat sizi bekleyecek. Minyonlara önce vurması lazım. Yok, bize vurursa çok etkili vuruyor. Minyonlardan daha çok etkili vuruyor. Şöyle vuralım. Aa, hayır hayır bana vuruyor. Hayır, kule bana vuruyor ya. Kule bana vuruyor be. Ya nasıl bana vurabiliyor o kule ya? Oyunu aldık mı? Aldık mı oyunu? Son bir tane de... Hayır be. Arkadaşlar canını görüyor musunuz? Şu an onun canı çok dolacak. Fena şekilde, fena şekilde dolacak. Bakın doluyor. Ya şansımızı görüyor musunuz? Çok şanssızız be.
Abi işte bak, hmm, şeyler, minyonlar böyle daha etkili olsaydı ya da bizim ben benim suçum herhalde. Oradan nasıl yapamadık? Şu minyonları almamız lazım. Üçlü minyon, bir tane daha geliyor, evet. Oyunu aldık. Oyunu çok güzel aldık. Tamam. Tamam abicim, tamam tamam tamam. Oyunu almamız biraz daha oldu. Sağ taraftan kim etki verdiyse çok güzel etki vermiş. Ben dedim oyunu bunlar aldı dedim ama pes etmediler, pes etmediler. Çok güzeldi. Dur ben de sana yardım edeyim. Hop tamam, bunu aldık. Bunu aldık, bunu aldık. Koşun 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 koşun. Abi üf, şu arayı açın da ya. Açın şu arayı. Ben abi yapma. Hayır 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 hayır. Abi git. Ya ben buna saldıramam şimdi. Nasıl saldırayım ya? Öldüm işte. Benim ruh, benim bedenim öldürünce ben de ölüyorum. Bu arada alıyor muyuz? Hadi artık vurun şuraya. Tamam aldık. Çok güzel bir şekilde aldık be. İşte o arkadaki okçu böyle arabadaki minyon o çok iyi vuruyor. Onun hakkını verelim, o çok iyi ölüyor. Şimdi ben birinci olmadım. Bu sadece kendi fotoğrafım. Victory güzel. Bakalım kaçıncı olmuşuz? Evet, beş nokta iki kötü. Balmond hmm. Mia. Mia mıydı? Mia mıydı? O iyi öldürmüş. Güzel. beş nokta iki almışız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Görüşmek üzere. Bay bay efendim. Görüşürüz.